Konuşuver hadi. Hadi konuş, görsünler seni. Küçük teyzen seni mi beklermiş? He? Dayı da seni bekliyor. İyileşiver yavrum. Ha. İyileş anne. Tamam mı? Uykun mu geldi yine? Gülüver hadi. Hadi gülüversine. Hadi paşa. Hadi gülüversen. Mama mı istersen? He? Sen mama mı istersen ya? Mama istiyorsun. Duygu ablan neredeymiş? Şarkı söylemiyor mu Duygu sana? Söylemiyor. Getirtelim mi onu? Hı? Sana şarkı söylesin mi? Söylesin. O biraz kıskanç mı? Seni hemşireler gülünce kıskanıyor mu seni ya? Kıskanıyor. Kıskandı mı? Ana. Gel gel. Gel annesi gel. Sen bana anne diyecek mi? Demeyecek mi? Hani baba? Hı? Bay bay de. Hadi bay bay de. Bay bay de kuzum. Ha, kapatalım mı?